Sen de.
Now, you were performing by the time you did your solo album, what people call gangster rap.
Abi açıklama yap da gidelim. Açıklamaya mı geldiniz? Açıklama dinlemeye mi geldiniz?
No. You were not? No. What would you call what you were performing?
Açıklama yok oğlum, ne açıklaması?
Rap music.
Sadece birkaç bir şey diyebilirim.
The interviewer wrote police.
Did you mean police?
O grupta yazdığım şey için
No. What did you mean?
I really don't like police.
Kemal'den özür diledim. Bu kadar. Bir şeyin açıklaması yok.
So you feel okay about
Yani homofobik falan değilim. Ben büyürken de bu kültürle de büyümedim.
Feel okay.
Sonuçta homofobik değilim ama şimdi biz büyürken babam olsun şey olsun dışarıda yırtık pantolon giyen biri gördüğü zaman şey olurdu hani kültür farkı. Ama hiçbir zaman da bir eşcinsel birini gördüm diye toplumda dışlayıp götüne parmak atmadık. Böyle biri olmadık hiçbir zaman. Kimseyi ayıplamadık yani. Bu açıklama yok. Bu kadar. Şimdi oyunu oynuyoruz. Açıklama yoktu. Açıklanacak bir şey yok. Yaptığım için şey için Kemal'den özür diledim. Homofobik değilim. BBS baby BBS. Vay vay Onat'ım babacım ne büyük adamsın. Hiç rap R&B dinlemeyen beni tutkun yaptın, helalim var. Bak Onat, sen bu şarkıyı dinle. Şarkıdaki o cinayetliği ses bak. Abi alt tarafına yazdın ki gruptan en çok senin linç yediğini düşünüyorum ya. Biraz da şöyle şimdi ya. Uzun zamandır mesela olaylar oluyor ya. İşte dışarıdan bakan insan için harbiden ben de böyle sevdiğim biri olsa, adamların böyle durmadan olayı olsa elbet yani stek o olaylar üst üste geldiği için o yüzden fazla linç yiyorum. Bu normal.
Position where they have to put their life on the line and can still be fair to everybody they meet.
Normal yani.
I definitely like that. I admire that.
Had shot a policeman, teenagers who shot policemen after listening to your music.
Aynen üzücüydü. Tabii insanlar ona biraz tepki gösterdi. O yani.
After allegedly listening to the music.
That's right.
Lan çocuk bunlar anlamazlar.
After allegedly listening, they said they listened to music.
Ya çocukluktan değil abi, böyle büyümedim. Babam, dedem ve ben yırtık pantolon, renkli bir şey giydiğimde babam derdi ki git oğlum küpe de tak.
That's what caused them to do it.
Yani taşacak geçerdi bende ama kimseyi ben bunun için eşcinsel birini gördüğümde toplumdan dışlamadım. Ayıp da yapmadık. O yüzden içim rahat. O yüzden şey hani açıklama açıklama yok. Ama madalyonun iki yüzü vardır. Chat. Unutmayın. Ben küpe takacağım şeymiş diyordu baba. Elvin neden geçmiyor bilmiyorum. SS'te ne yazdın ki? Derbiye bakarız.